Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Clash Royale videosu çekeceğiz. Ee, ama videoda ilk defa çekeceğim. Ee, e, iki bin kupayı, iki bin, ay, iki bin otuz kupayı. Bakın sadece bunu aldım. Yani böyle şeylerim var. Kartlarımı göstereyim. Destem böyle. Kartlarım burada. Ee, en, e, en istediğim kart bu. Şimdi dersin sen, sen golem mi oynayacaksın lan kupa aslında. <laughs> Oynarım belki. Neyse. Gördüğünüz gibi böyle. Burada şey var. Bir dakika. Kahramanlar mı? Kahramanlar on beşinci arenaya ulaşmalısın. Hmm. Bu ne? Bu ne ya? Hiçbir şey bilmiyorum. Ne oluyor? Ee, bayağı oynamamışım. Koy bakayım. Bu ne? Bu ne? Neyse. İzleyiniz. Aa, ben ne zaman yapmışım lan? yirmi üç saat. He, şimdi hatırladım lan. Ee, Yus-, Yusufcan diyor kuzenimle e, dövüş yapmıştı. Dur izleyeyim bakayım. Birazcık uzun sürebilir arkadaşlar. <laughs> O yüzden eh, iki x yaptım. Hatta dört x yaptım. Hızlı. Evet. Ben neler seçmişim. Oy, güzel kartlar seçmişim ha. Yusufcan da tabi oyunu <laughs> hiç bilmediği için, tamamen noob olduğu için çok kötü kartlar seçmiş arkadaşlar. Ee, ben Clash Royale videosu çekecektim. Fakat e, şey e, ben böyle baktım böyle videoya, ses kısmayı unutmuşum Clash Royale'in. Baktım böyle bir sürü ses geliyor. Dedim, dedim ben bunu shorts yaparım. Shorts'ladan e, Clash Royale Shorts'una bakarsanız görürsünüz. Oy, ben de çok iyi oynamışım fakat. Evet. Evet, iyi oynuyorum ha. Monk kuleyi almış. Hiçbir şey yapmamışım ben. Neyse. Evet, gördüğümüz gibi, gördüğümüz gibi ne ya? Gördüğünüz gibi. Evet. Evet, ne oluyor? Diye bir şey yapmıyoruz.
Biz böyle bu kadar saniye beklemiş miyiz? Şimdi, arkadaşlar ben şimdi an şimdi anladım. Ee, kuzenim burada gidiyordu evine. O yüzden bile maç bitmiş. Ben de diyorum neden bitmiş. Evet arkadaşlar, hazırsanız ilk maçımıza başlıyoruz. Oo, açtım. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Geldik. Ee, Tempura seksen dört. Hmm, bol şans. Arkadaşlar benim bu arada emojilerim böyle. Kızmayın bana. <laughs> Evet, cadı attı. Arkasına da ejder. Aa, burada çok iyi combo olur. Hoppa. Hepsi gitti direkt. <laughs> O kadar iksir harcadı. Şimdi benim de iksirleri kullanma zamanım gelmedi mi kardeş? <laughs> Kesin şu an iksirini topluyor. Evet. Ne dedim? İksirini toplayıp pek attı. Hayır ya. Kötü oldu ha. Neyse. Alamazlar kuleyi. Şuraya bir çarpma. Evet. Bayağı bir hasar verdim kulesine. Az hasar verdi ya. Aferin sana. <laughs> Hadi gel Valkür. Okçu sıktı an. Heh. Şöyle adam olacaksın Valkür. Valkür efendi. Cadı. Sen de öyle gelme cadı. Uuu. Ben böyle kendi ben böyle videodayken eğleniyorum ya. <laughs> İskelet ordusu herhalde alamaz yahu. Alır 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 alır. Alır alır. Ben direkt çarpmayı. Oy, ejder vuruyor, vuruyor ama boşuna vuruyor. Şöyle oo, avcımızı atalım. Evet, sık sık sık. Ya sıksana kardeşim. Dur, o fazla vurmaz en azından kuleye. İyi. Aferin.
Oy baba geldi. Dur, şu iskeletler gitsin. Hem de oğluyla birlikte ama, ama çok bayağı bir combo oldu. Hop. Oğlu da gitsin onu kessin. <laughs> Adamın bütün kombosu gitti ya. Dur sen şövalyeyi sık. Ay. Hayır ya. Bayağı bir canı gitti. Öf. Hep gitti ya. Şu, şu büyücü ben hiç sevmiyorum ya. Bu ne? Maç. He, ben kazandım. Arkadaşlar. <laughs> Toksiklik. <laughs> Wow. Bu arada arkadaki resimlerdeki şeyler şampiyon kartlar mı ya? Bak şurada yazıyor, hatta ben size gösterdim. Oo, yedi dakika olmuş video. Heh, bu ne? Kahramanlarmış. Yanlış söyledim, şampiyonlar dedim. Neyse. Nom nom. Bu ne? Kart güçlendirme iksir mi? Bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım. Bunlar maksimum seviyedeki kartların kutularını aldıkça kazanılır. Dükkanlar özel görsel ürünler satın almanı sağlar. Kristalmiş. Yeni gelmişler. Ne oğlum ya? Bunları kaldırırım. <laughs> Tokmak ama bunu kaldırmam ya. Bu çok iyi bir şey. Hypnos yeri izliyorum vallahi baya. Neyse. Hediyemizi alalım. Arkadaşlar ben video öncesi e, şu kutuyu açtım. Baktım şey çıktı. İçinden şampiyon kutu, kutusu, şampiyon kutusu oldu. Bir anda. Hem de hem de videoda değilken. Ben neden böyle konuşuyorum lan? Arkadaşlar fakir çocuklara e, like, fakir çocuklar videosuna like atın ya. Hiç like atmamışsınız. İşte görüntüleme, görüntülememişsiniz. Ben shorts yaptığımda çıkıyor. Ben shorts yaptığımda bayağı izleniyor. Fakat video yaptığımda neden izlemiyor? <laughs> Neyse maça girelim. Gel, girdik. Exop. Bu nasıl isimse artık. Bol şans. Kardeş. Ya herkes cadı mı oynuyor ya? Şu cadı hep şey, şey oluyor. Bana göre sıkıntı ya. Cadının yanına şövalye atarsak mis olur. Ah. Cadı boş, boş gitti. Hayır ya. Şu felaket kulesi neden bu kadar fazla vuruyor? Üf.
Pekka vur. Aferin. Pekka oraya neden vuruyorsun? Bir dakika ya, kartları basın tutunca kaç kaç vurduğuna bakabiliyorsun. Ben bunu ilk defa gördüm ha. Yeni mi geldi yoksa var mıydı ya? Ya cadıyı nasıl atıyorsun direkt? He doğru, tamam, bir şey yok. Bir şey diyecektim ama bak. Çok iyi combo yapmışız ha. Üf, kuleye de vurdu. Ölün. Şövalye vur. Öldür öldür öldür. Hop. Kuleyi aldık, kuleyi aldık, kuleyi aldık. Yuppi. Şöyle goblin fıçısı. Vur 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 vur. Keltoşlar vurun, keltoşlar. Keltoş kardeşler. Keltoş kardeşler. Öf ya, niye attım ben direkt avcıyı? Öf, okçu kulesi vurmayacak ki. Salaklık yaptım ya. Ama ciddi ciddi salaklık yaptım. O yine de okçu kulesine vurmayacakmış. Yanlış, yanlış haber. Bıkıldım, bıktım ya. Valla şu ku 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 ku. Neden? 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 Bir kere de bir rahat bırakın be. Heh. Hop. <laughs> Abi sen neden kulemi yanıma götürdün ya? Felaket kulesi oraya vurmuyor değil mi? Değil mi? Vurmuyor. Vurmuyor. E işte bu. Ama maalesef. Vurun bir. Keltoşlar. Keltoş siz keltoş. Lan iki, aa iki x olmuş. iki x olmuş. Çok iyi combo. Abi siz bunlarla dayanın. Hadi. Kaybetmedik. Kaybetmedik. Şöyle. Salakça diye gitti oraya fırlattı. Hayır.
Ay yanlış yere attım. Kazanacak. Hayır. Ben kozumu oynamadım. Evet. Aynen böyle. Avcı hızlı. Hızlı hızlı. Kuleye vurmaması lazım. Hadi. Hayır kuleye almasın. Hayır. Ya şu ağlamaya başladı satma. Ağlama ağlama hadi oyna. Arkadaşlar şu an sesler gelmiyor ha. Bana da gelmiyor. Bak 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 bak. Kupa kaybettik ya. Videoda da kaybetmez miyim? Kaybettim ya. Videoda bile kaybettim be. Videoda bile kaybettim. Niye bağırıyorum? Annem beni dövecek. Ben bir sürü kart ustalıkları yapmışım lan. Kaç tane yapmışım bakayım. İyi bayağı bir yapmışım. Adamlar Adamlar koptu ben ya. Şu avcama şöyle dokuz seviye yap yapmaz mıyız ya? Üf. Avcı gibi avcı. Oha ama sekiz yüz kırk taşa dört tane şey mi? Abi. Abartı olmuş. Arkadaşlar arkada şu an Halef var. Halef bir filmi var ya işte o. Ama Allah çok ölmez. <laughs> Arkadaşlar bu video bu kadardı. Lütfen izlemeyi unutmayın. Çünkü ben çok kötü bir YouTuber'ım. Dünyanın en en e, neydi ya? En kötü gelişen YouTuber'ıyım. Sebebi şu, hiç abone olmuyorsunuz. Videoları videoları da izlemiyorsunuz. Like da atmıyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmıyorsunuz ya. O kadar video yapıyorum. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Sesim mi kötü? Sesim mi götü ne ya? <laughs> Sesim mi kötü? Yoksa o neydi ya? Kanalım mı kötü, videolarım mı kötü? Anlamıyorum kardeşim. Mesela Fakir Çocuklar güzel bir videoydu. Ben kendim izlerim. Mükemmeldi. Ama fakat siz izlememişsiniz. Bu video bu kadar e, bu video bu kadar da ne demek ya? Bu e, bu bu video bu e, neydi ya? Bu video burada e, bitiyor burada. Ya ben nece konuşuyorum? <laughs> Ses. Arkaya gideceğim. Keno, e, siz e, siz şey yapmayın diye. O neydi ya? Sıkılmayın diye arkaya müzik koyacağım valla. <laughs> on altı dakikalık müzik var mıdır la? <laughs> Neyse görüşürüz hadi. Bay bay.